Merhaba arkadaşlar. Ukrayna Ankara Büyükelçisi'nden çok önemli bir açıklama geldi. Bu üçüncü Dünya bir Savaşı'dır dedi. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Saat on iki onda, tam olarak on iki onda Ukrayna Ankara Büyükelçisi Bodnar yaptığı açıklamada bu Ukrayna'ya yapılan bir, e, operasyon değildir. Bu üçüncü Dünya Savaşı'dır. Rusya Kazakistan'ı bu operasyona dahil etmek istiyor. Bu savaşın başka ülkelere yayılması ve genişlememesi size ve tüm dünyaya bağlı açıklamasında bulundu. E, Bodnar yaptığı açıklamada, yani tüm dünyayı etkileyen bir operasyon, tüm dünyayı etkileyen bir durum, bir gerilim açıklamasında bulundu Ukrayna Ankara Büyükelçisi yaptığı açıklamada. E, şunu belirtelim ki acı bilançoda açıklandı maalesef. Ukrayna Sağlık Bakanlığı Rusya'nın operasyonları neticesinde yüz doksan sekiz kişiden üzerine haber geldiği ve bunların üçünün ise çocuk olduğu aktarıldı. Sizlere bunun da son dakika olarak bilgisini verelim. E, Türkiye'den Ukrayna'ya da ilk yardım ulaştı, bunu da hatırlatalım. Ee, Ukrayna destek eylemi düzenlendi ve Büyükelçi Bodnar yaptığı basın açıklamasında Ukrayna'ya Türkiye'den giden ilk yardım ulaştı ifadelerini kullandı. Ee, Ukrayna Büyükelçisi yaptığı açıklamada. Yine şunu belirtelim ki Rusya Kazakistan'ı da bunu da, e, davet etti. Yani Kazakistan'ı da Ukrayna'ya girmesi için davet etti. Bunu da sizlere hatırlatalım. Ve Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski Kiev'de cephe hattında bulunduğunu da aktardı ve hala orada da, e, onu da sizlere aktarmış olalım. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.